Merhaba çocuklar. Bugün güzel bir mandalina deneyiyle, batmayan mandalina deneyiyle e, karşınızdayım. Şimdi üç tane kavanoz, bunlara suları dolduruyoruz ve üç tane mandalinamız var. Evet, üçüncü kavanozumuz suyu biraz az geldi. Birazcık daha dolduralım. Evet. Hepsi eşit olsun. Evet. Şimdi ilk kavanozumuza mandalinayı soymadan bırakıyoruz. Bakıyoruz dibine mi indi, yukarıda mı? Yukarıda değil mi? Şimdi ikinci kavanoza mandalinamızı atacağız ama kabuklarını soyarak atmak istiyorum. Evet, soyduk, atıyoruz. Aa, evet, o direkt dibine indi. Burada fark etmenizi istediğim şey şu çocuklar. Üçüncü kavanoza da ben şimdi mandalinanın birazcık kabuklarını bırakarak e, atmak istiyorum. Şimdi ilk kavanozda mandalinanın kabukları var değil mi? İkinci kavanozda yok. Çünkü ilk kavanozdaki mandalinanın kabukları arasında, kabuğunun arasında o gözeneklerin içine hava kabarcıkları girdi ve mandalinanın yukarı çıkmasını sağladı. İkincisinde kabuk olmadığı için dibine battı. Üçüncüsünde şimdi ben çocuklar çok az bıraktım kabuğu. Bakın ikincisinde biliyorsunuz inmişti. Birincisi öyleydi. Üçüncüye bakıyoruz. Bakın çok az bıraktım. Ee, gene yukarıda kaldı. Ben onu birazcık daha kabuklarını almas-, almak istiyorum. O kadarcık kabuk bile yukarı çıkmasını sağladı. Şimdi biraz daha alıyorum ve sonuca bakalım. Evet, tam askıda kaldı. Evet, tam istediğimiz gibi askıda kalmasını sağladı. Ne aşağıya indi ne yukarı çıktı. Mandalina deneyimiz bu kadar çocuklar. Sizin için mandalinanın gözeneklerini biraz çekmeye çalıştım. Bakın şimdi orada küçük gözenekleri görüyorsunuz. Onun içine hava kabarcıkları giriyor ve, e, mandalinanın suya batmasını engelliyor. Hoşça kalın çocuklar.